Herkese merhabalar. Yine bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Bu videoda soruları cevaplayacağız. Bakalım sorularda neler varmış görelim. YouTube sorularıyla, YouTube'dan gelen sorularla, videoların altındaki soruları cevaplayacağız. Boşu boşuna rumuzlu birisi helal olsun sorulara yanıt veren çok ender rastlanan harika kuaför demiş. Teşekkür ederiz. Hamide Şimşek, iyi mi oldu? İnsanlar kendini yaşlandırmak için elinden geleni yapıyor. Vallahi herkesin zevk meselesi, ona bir şey diyemeyiz. İnsanlar saçını boyatmak istiyorsa boyatır. Buna gerçekten bir şey dememiz mümkün değil. Gülden sanırım ismi. Gülden Hanım ne sormuş? Orhan Bey, diplerdeki beyazı Igora 840 ve 740 karışımı yapsak güzel bir şey ortaya çıkar mı? Yoksa birinden biri yeterli olur mu? Kapatır mı bu boya? Numaralar beyazlar. Beyazlar kapatmak için mutlaka ana renklerden yardım almak zorundasınız. 840 kullanıyorsanız mutlaka içine de 8 numara karıştırmak zorundasınız. Başka türlü başa çıkamazsınız. Beyazları kapatmanız mümkün değil. O yüzden kullanacaksınız mutlaka. Yani ikisini karıştırırsanız ne olur? İkisini karıştırırsanız hangisi baskın renkse o ortaya çıkar. Ama beyazları kapatmak için de ana renkten mutlaka yardım almak zorundasınız. Bakı bakı çok muhteşemdi. 6.0 ve 5.77 nece gram kattınız diyor. Aynı orantıda katmıştım sanırım. 6.0 ile 5.77'yi bu videoda. Selam, ben Azerbaycan'dan ve element açıcı <clears throat> saç açıcısı nasıl bir açıcı? Nasıl açıyor? İyi mi? Lütfen bana bir şey deyin bu konuda. Vallahi elementi kullanmadım, bilmiyorum. İsminiz ne? Demet Özdemir. Element kullanmadığım için bilmiyorum. Bir şey demem, yorum yapmam da doğru olmaz. M. Samancı, ellerinize sağlık, süper olmuş diyor. Teşekkür ederiz. Hatice Dur. Merhaba, inşallah cevaplarsınız. Saçlarım işlem görmeden çok inceldi. Islakken dikkat etmezsem kopuyor. Önerebileceğiniz bir ürün var mı lütfen? Önerebileceğim bir ürün keratin yaptırın. Keratin biraz daha sağlamlaştırır, biraz daha toparlar, kendine getirir. Keratin bakımı yaptırabilirsiniz. Onun dışında da hadi verelim, marka da verelim. Davines'in bakım ürünleri çok güzeldir. Onları tercih edebilirsiniz. Onları kullanabilirsiniz Hatice Hanım. O şekilde yani Davines'in şampuanları, bakım maskeleri falan. Ama dediğim gibi keratini mutlaka yaptırın. Keratin biraz daha saçı toparlayacaktır. O lastikleşmenin önüne biraz daha geçecektir. Ellerinize sağlık. Yine çok güzel oldu demiş Gülden Hanım. Dip rengi 5.0 ile boyamışken bu renge dönüş nasıl yapılır? Orhan Bey, saçta ombre var. Bu saç gibi 5.0 ile 5.35 20 volümle boyadık ama koyu oldu. Koyu olduysa 5 zaten koyudur. 5.35'te koyudur. Koyu olduysa tekrar açmak gerekiyor. Yani açmak isterseniz o da ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum ama açmak gerekiyor. Şimdi tekrardan 6.0 kullansanız yine koyu düşecek. O yüzden bu saçın rengini mutlaka açmanız lazım. Sorulara bakalım direkt. Gülden Ökçe, lavanta rengi yerine lila kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Lila da sonuçta aynı işi görüyor. Marina Ross. Orhan Bey, dore renk dediniz dün. Dore kumral var, dore sarı var. Çeşit çok, hangi dore alacağım? Çeşit değil bunlar. Bunlar renk dereceleri, koyuluk ve açıklık derecesi. Şimdi mesela 6-3 koyu kumral dore diye geçer. Mesela 9-3 ya da 8-3 açık kumral dore diye geçer. Yani 13 vardır, platin dore diye geçer. <clears throat> Bunlar koyuluk derecesini belirtir rakamlar. Siz hangi açıklıkta istiyorsanız onu alacaksınız. Hani 6-3 mü, 7-3 mü, 8-3 mü, 9-3 mü, 13 mü ya da 5-3 mü? Bu hangi koyuluk derecesini istiyorsanız onu alacaksınız. Yani burada koyuluk derecesini ben söyleyemem. Çünkü siz dediğim gibi hangi dereceyi, hangi koyuluğu seviyorsanız ona göre boya alacaksınız. Güler Yılmaz. Orhan Bey, 2 ay önce saçımı paletlerin açıcısıyla açtım. Saçım gövdesinden uca kadar turunculuk var yoğun şekilde. Tekrar bir ay sonra açtım. Yine aynı neden yetmediğinden değil, 2 kutu kullanıyorum. Kına da yok. Saçımda yardımcı olursanız çok teşekkür ederim. Güler Hanım, kullandığınız açıcının içeriğini bilmiyorum. Nasıl bir açıcı olduğunu bilmiyorum. Market açıcılarını ya da market boyalarını hiçbir zaman tavsiye etmedim. Etmiyorum da. Şimdi biz mesela açma işlemini nasıl yaptınız? Mesela ilk açmada kaç volüm oksidan kullandınız? İkinci açmada kaç volüm oksidan kullandınız? Bunlar da çok önemli. Yani bence profesyonel açıcılarla yapabilirsiniz ama açma işlemi ve bunun üzerine renk tutturma işlemi çok zor. Ben her zaman söylüyorum. Bütün videolarımda da görebilirsiniz. Evde açma işlemini tavsiye etmiyorum. Bu konuda kuaförden yardım almanız çok çok önemli. Ama illa evde açacağım diyorsanız profesyonel ürünlerle açma işlemini daha rahat yapabilirsiniz. Demek ki paletlerin gücü yetmiyor açmaya ki eğer bizdeki profesyonel ürünleri de kısa süre tutarsanız o da doreleşir. O yüzden mecburen profesyonel yardım almak zorundasınız. Evde bu işler çok çok zor. Gerçekten çok zor. Çok çok değerli bilgileriniz için demiş. Teşekkür etmiş sanırım. Birisi bir dinle yazmış. Bob kesim istiyoruz demişler. İnşallah denk getirirsek. Hangi marka boya kullandığımı sormuş birisi. Bende marka Artego var, H var, Glomlock var. Yani kullandığım <clears throat> hoşuma giden renkler başka markalarda alıyorum. O yüzden var yani, marka çok. Cemre Baris. Abi ben yaptım, lila değil de mor boya buldum. İyi oldu. Eski kuaförlerim, <laughs> eski röflelerim canlandı. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar demiş. Rica ederiz. Benim saçımın Fatma Çalık. Benim saçımın beyazı çok. Hangi renk boyayla kapatabilirim? 8 numaranın altındaki bütün 8 numara ve 8 numaranın altındaki bütün renklerle kapatabilirsiniz. Sıkıntı değil Fatma Hanım. Açık renklerle beyazlar kapanmaz. Yine söyleyeyim. Hep gene soruluyor. Sürekli soruyorlar. Videolarımda da olmasına rağmen soruluyor. Açık renklerle beyaz kapatmaya çalışmayın. Yani 9 numaranın üstündeki renklerle beyaz kapatamazsınız. Kendinizi hiç bu konuda yormayın. Güneş Demirtaş, Orhan Bey ellerinize sağlık, harika olmuş. Ben de daha önce sormuştum size, açıcı kullanmadan palette 12.2 titan sarı ile saçımı boyayarak yavaş yavaş açtım. Ancak bir tonda kaldı, daha açılmıyor gibi geldi bana. Ne yapabilirim bunun için? Boyanın hani açma işlemi bir yere kadar. Bir yerden sonra gücü yetmez. Tabi bu saçın yapısına da bağlı ama <clears throat> boya kızartır, her zaman söylüyorum. Mecburen açıcı kullanmak zorundasınız ya da aynı şekilde devam edeceksiniz. Şimdi ben bir boneyle yapmıştım. Bir deneme şey yapmıştım. Röflesi yapmıştım boneyle. Yani bu kaç dakika beklettiniz? Bir de oksidan kaç volüm? Bir de başka boya kullandınız mı açıcıdan sonra demiş. <clears throat> Açma işleminde biz dakika tutmuyoruz. Yani dakika tutanlar da vardır mutlaka ama genelde saçın açılma oranına bakıyoruz. Tabii ki açıcı bir yerden sonra etkisini kaybedebiliyor. Bazı açıcılar da koparana kadar saçı açma işlemi yapıyor. O yüzden buna dikkat ederek, saçı kontrol ederek açacaksınız. Bazı saç 40 dakikada açılabilir ama bazı saçlar yetmeyebilir. Birkaç açma işlemi gerektirebilir. Paketlemede gerçi çabuk açılıyor ama bu bir saati bulabilir. Yani burada bu tamamen sizin saçınızın yapısıyla alakalı açma işlemi. O yüzden buna dikkat ederek iş yapacaksınız. Bu başka çaresi yok yani. Bu hani kaç dakika beklettin, 10 dakika, 5 dakika, bu öyle olmuyor. Saçınızdaki <clears throat> dediğim gibi açıcının kalitesi de çok önemli tabii ki. Saçınızın yapısı da açma işleminde çok önemli. Tamamen saçınızın yapısı ve saçınızdaki boya açma işleminin süresini belirleyen şeydir, etkendir, unsurdur. O yüzden buna dikkat edeceksiniz. Lavanta dediğiniz 2 numaralı yansıma mı acaba? İrize. Yansıma. Aliye Yılmaz. Yansıma. Yani bu lavanta dediğim renk biraz daha küllü rengi grileştiriyor. Yeşertmiyor, grileştiriyor. Küllünün içinde çok güzel sonuç verebiliyor lavanta rengi. Lavanta yerine alternatif olan boya var mı? Ha.
Yani hangi farklı rengi kullansak o da aynı sonucu verir. Cevabınızı bekliyorum demiş. Lavanta, lila, yani bu mor tonları, mor. Özellikle bu lavanta rengi tonları, mor tonları bu sonucu benim söylediğim etkiyi ve sonucu verir. Saçım açıcıyla açılmış sarı renkte. Sadece dibim kendi rengi. Acaba koleksiyon 12.0 ile boyasam güzel bir sonuç alır mıyım? Teşekkürler. Mutlaka doreleşme olacaktır. Hellenius. Mutlaka doreleşme olacaktır. O yüzden mecburen açmak zorundasınız. Eğer uçlar gibi olsun istiyorsanız. Evet. Birkaç tane de Instagram'dan soru cevaplayalım. Ondan sonra bitirelim. Yani Instagram'da da çok fazla var. Sorular uzun. Merhaba Orhan abi demiş. Orhan abi merhaba demiş daha doğrusu. Böyle bir renk istediğini söylüyor. Kumral, açık açık kumral. Bu renk zor bir renk. Saçımı bu renk yapmak istiyorum. Boyaları almalıyım. Saçım biraz turuncu gibi. <clears throat> Bu renk mümkün değil. Bunun üstüne bu renkle açmak zorundasınız ama bu saçı kendiniz evde işin içinden çıkamazsınız. İşin içinden çıkamazsınız. Bir profesyonelden yardım almak zorundasınız. Evde yapmanız mümkün değil. O yüzden çok zor. Zor yani. Evde olmaz. Vereceğim boya numarası bu rengin üzerine sürdüğünüz zaman hiç alakasız bir şey çıkar. O yüzden bence kendiniz çok uğraşmayın. Tutturamazsınız o rengi. Soru çok çok uzun. Şöyle bir özetleyelim soruyu. Orhan Bey demiş, keşfettim. Burada bir renk göstermiş. Kendi rengi şey tonlarında, kahve tonlarında. Ne diyor? Artık küllü renk istiyorum. Koyu tonla açık tonu karıştırarak boyuyordum. Artık fakat küllü renk istiyorum. Çok açık ya da çok koyu bir renk istemiyorum. Açık kumral ya da koyu sarı tonlarında bir renk istiyorum. Şimdi <clears throat> bu renkleri yapmak istiyorsanız mecburen saç açmak zorundasınız. Boyayla yapamazsınız. Siz boya açıcı vurmak istemiyorum demişsiniz. Evet, açıcı sürmek istemiyorum. Çünkü saçlarım ince telli ve kıvırcık olduğu için kuru. O yüzden boyayla mümkün değil. İstediğiniz rengi yakalayamazsınız. Mecburen açmak zorundasınız. Maalesef istediğiniz renk boyayla çıkmaz. Buse Hanım. Dilan yazmış. Dilan Hanım yazmış. Merhaba, sizi takip ediyorum. Çok bilgilendirici. Evet, bunu istiyorum. 7 ay önce saçımı Hint kınasıyla siyaha boyamıştım. Şimdi L'Oreal'in Aşk Alevi'ne boyadım ama kınalı kısım neredeyse hiç tutmadı. Tutmaz. Kınanın rengini boyayla değiştiremezsiniz. Açıcıyla bile açmanız mümkün değil. Kınanın rengi ne renkse o açık olan kısmı da kınanın renginde boya alıp boyayın, anca dengelersiniz. Başka türlü başa çıkamazsınız, mümkün değil.
Evet, yine çok uzun bir soru. Sanırım dip boyanızın açık tutmasını istiyorsunuz. Boyayla yapmak istiyorsunuz. Renkler tutuyor. Dip boyama 12.1 30 volüm ile devam ettim. Igora'nın dipleri açılmadığı için doreler oldu. Ancak dip için 12-11 Igora mı alsam en son? Şimdi şöyle, 12-11'de alsanız o turunculuk mutlaka 12 seviyesindeki boyada oluşacaktır. O yüzden bunu boya ile elde etmeniz, şu yansımayı almanız mümkün değil. Burada doreleşme var. Bu doreleşme olacaktır. O yüzden mecburen açmak zorundasınız. Bejde kullansanız, 12-11'de kullansanız mutlaka o saçta doreleşme, kendi dip boyanızda doreleşme olacaktır. Tuğba Hanım sormuş. Annesinin saçlarını boyamak istiyor. Saçlarında beyaz fazla, hatta grimsi renk çoğu yerler. Bir dönem Igora ile çalışın belirtmişsiniz videonuzda. O boyanın hangi numaralarını temin edersek beyazları kapatmış oluruz. 8 numaranın altındaki bütün renklerle kapatırsınız. Daha açık renklerle beyazlar kapanmaz ama kamufle olur. Bunu hep bütün çoğu videolarımda söyledim. O yüzden mecburen 8 numara ve 6 ya da 9 numarayla da kapatabilirsiniz ama işte 9 numaranın üstündeki renklerle mümkün değil, kapatamazsınız. Teşekkür ederiz Hatice Hanım. Çok sağ olun. Güler Yıldırım. Merhaba, küllü kumral istiyorum. Kaç numara kullanmam lazım rica etsem. Dip rengim kahve, orada beyazlar var. Dip renginiz kahve ise kumral, küllü kumral, uç renginiz ne bilmiyorum ama küllü kumral istiyorsanız 7-1 tonlarını kullanacaksınız. Güler Yıldırım. Evet, 7-1 tonlarını kullanacaksınız. Şimdilik bu kadar. Bu kadar soru yanıtlamak yeter sanırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki soru cevap videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.